Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bilgisayarınızın açılma hızı, bilgisayarınızı nasıl hızlandırırız onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, hiç uzatmadan videoya geçelim ama bir, e, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. E, şimdi he, e, hemen e, geçelim, e, başlayalım. Arkadaşlar, e, bir biliyorsunuz ki çoğu kişi bilgisayarım yavaş açılıyor, bilgisayarım yavaş, bilgisayarım yavaş diyor. Onun için e, bu şeyi çekiyorum. Eğer ki e, sizin de böyle oluyorsa bu videoyu bir izleyin tamamına kadar. Şimdi buradan buraya sağ tık yapıp görev yöneticisi diyorsunuz. Burada görev yöneticisi var. Benim açık. Böyle bir ekran karşılayacak sizi. E bu ekran ne diyorsunuz? Bunu ne yapacağız? Burada arkadaşlar başlangıç var. Şurada başlangıç diyor. Bunun üstüne tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bunlar sizin bilgisayarınız açıldığında bu uygulamaları da açıyor. Yani bu mesela benim bilgisayarım açıldı. Spotify da açılıyor. Bilgisayar açıldıktan birkaç saniye sonra. Bu arkadaşlar bilgisayarınızın hızını düşürür. Kesinlikle bu açılma e, yavaşlama sebebi e, bundandır. Bunların hepsini devre dışı bırakıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki mesela e, şurada Windows e, güvenlik şeyi var. Windows'un kendi güvenliği var. Eğer ki bunu açık tutmak istiyorsanız açık tutun ama benim güvenlik uygulamam var zaten. Ee, yani bu bunu isterseniz açık tutabilirsiniz ama ben açık tutmuyorum. Şu anda burada işimiz bitti. Şimdi e, bilgisayar açıldığında bu ekran, bu ekrandaki gördüğünüz resim de açılıyor ve bu bunun için renk tonlaması falan gerek. Onun için de bilgisayar açıldığında bunu ayarlaması gerek. O da ayrı bir e, bilgisayara zorluk olacak. Bunun için yapacağınız şey, ayarlara gidiyorsunuz. Ayarlara gidiyorsunuz. Benim masa üstünde ayarlar var ya da şuraya ayarlar yazıp ayarlara gidebilirsiniz. Burada e, kişiselleştirme var. Buna basıyorum.
Ee, burada arka plan diyor. Bu arka plana tıklıyorum. Burada düz renk diyor. Buna düz renk. Bunu seçin ve arka planınız siyah oldu. Ve bunu açarken bilgisayar zorlanmaz. Zaten siyah zorlayıcı bir renk değildir kesinlikle. Bu, bunu yaparsanız bilgisayarınızın e, hem oyun oynarken her türlü performans sağlayabilir. Bunu yapmanızı tercih ederim. E, şimdi bundan çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi de e, bir diğer aç e, bilgisayarın hızlanma sorununa çare bulacak bir şey. Güncelleştirme ve güvenlik. Bu da ayarlarda e, arkadaşlar. Buraya güncelleştirme ve güvenlik zaten çıkar. Buna tıklıyoruz. Görüyorsunuz. Burada e, güncelleştirmeleri denetle diyorsunuz ve güncelleştir e, denetliyor. Eğer ki güncelleştirmeniz gereken bir şey varsa güncelleştiriyor. Sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. Ben dün testini yapmışım. Size çok önemli bir şey diyeceğim. Bu güncelleştirme de bir o kadar mesela önemli. Çünkü mesela düşünün, bilgisayarınızı güncelleştirmeyin. Ekran kaydı alıyorsunuz falan. Bilgisayar yoruluyor ama sisteminiz hep aynı. Güncelleştirmiyorsunuz. Bu bilgisayar zaman geçtikçe yavaşlar, yavaşlar, yavaşlar ve bir sürü güncelleştirme seçeneği çıkar. Onların hepsini yapın arkadaşlar. Üşenmeden yapın. Çünkü bunlar e, cihaz için önemli bir şey. Şimdi ayarlarda işimiz e, bitti. Ayarlardan çıkalım. Bir daha bir şey daha göstereceğim. Eğer ki oyun oynayan biriyseniz, o biraz daha bilgisayarınızın hızlanmasını istiyorsanız oyun oynarken, buraya şunu yazıyorsunuz. Oyun yazınca zaten oyun modu ayarları, oyun çubuğu kısa yolları, oyun yakalama mikrofon ses düzeyi, oyun çubuğu denetleyicisi ayarları, e, oyun yakalama sistem ses düzeyi, oyun yakalama video kare hızı diye bir sürü şey çıkar. Bizim oyunda yapacağımız şey, burada oyun modu aç diyor. Buna iki tık yapıp açıyoruz bunu. Buradan benim oyun modum açık, hep açık duruyor. İsterseniz kapatmayın. Zaten bir şey olmuyor. Sadece oyundayken bu hızlandırır bilgisayarınızı. Bunu mutlaka yapın. Bu gerekli. Yani oyun oynuyorsanız hızlandırır. Gerekli demeyeyim de hızlandırır. Yapın bunu, daha akıcı bir oyun deneyimi sağlasın.
Evet, şimdi bundan çıkalım. Evet, e, şimdi arkadaşlar bilgisayarınızın yavaşlama sebeplerinden birisi belki bilgisayarınıza virüs bulaşmıştır. İndirdiğiniz bir şeyden virüs bulaşmıştır. Bunun için e, kendinize güzel bir e, güvenlik uygulaması alın. Ya da ücretsiz iyi bir uygulama bulabiliyorsanız bulun. Bu konular e, bu konularla araştırın. Gayet e, işe yarıyor böyle uygulamalar. Arkadaşlar benim uygulamam Malware Premium e, dört nokta iki sıfır. Eğer ki yanlış okuduysam yorumlarda beni düzeltin arkadaşlar. Bu uygulamayı niye seçtim? Çünkü bu uygulama bilgisayar açılırken yavaşlatma sorunu olmuyor. Benim eski bilgisayarımda kullandığım bir uygulama vardı. Acayip yavaşlatıyordu bilgisayarı. Bu kesinlikle bir yavaşlatma durumu söz konusu değil. Buradan e, test yapıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Done diyorsunuz ve testinizi yapmaya başlıyor. E, bu ara sıra şurada bildirim e, gösteriyor. Ama bu e, bildirim gösterme oyunda falan olmuyor. Zaten çok rahatsız etmiyor. Hemen kapatırsınız eğer ki çıkarsa. E, yani bu güzel bir uygulama. Hepinize de öneririm. Belki indirme linkini bulursam. Ama ücretli bir uygulama, onu da söyleyeyim. Ee, buradan test yapabiliyorsunuz. Mesela bir test yapalım. Burada devam ediyor işte. Bu test yapar size. Ee, burada test yaptığının anlamına gelen bir şey var. Ee, eğer ki bilgisayarınız böyle virüs varsa, bakınız mesela benim indirdiklerimde Trojan vardı bir tanesinde. O, o şeyi sildim. O uygulamanın o yerini sildim. Yani e, ve bana uyarı gösterdi. Bildirim açarak senin bir sıkıntın var bilgisayarında dedi. Bir virüs saptandı dedi. İngilizce bunu söyledim. Burada arkadaşlar şimdi bir diğer ye geçeceğiz. Burada hala test yapıyor zaten. Eğer ki masaüstünüz çok doluysa bu da bilgisayarınız açarken yavaşlamasına sebep olur. Eğer ki bir de düşük sistemli bir bilgisayarınız varsa acayip yavaş açılır. E, siz bir dosya açın. Dosyada nasıl açılır size göstereyim. Sağ tık yapıp yeni deyip yeni deyip klasör diyorsunuz. Burada bir klasör zaten çıkıyor.
Zaten çıkıyor. Ee, ve burada benim bir sürü uygulamam var burada. Ee, zaten aslında bunları masa üstüne yerleştirsem çok büyük bir yer yapar ve açılma problemi olur. Onun için bir klasör açıp buna koyun bütün uygulamalarınızı. Tabii bütün uygulamalarınız değil. Mesela bunlar benim Google Chrome, indirilenler kısa yol falan. Bunların hepsi benim işte zaten şey yani bunları ben masa üstünde kullanıyorum. Eğer ki bunu yaparsanız da bilgisayarınız hızlanır, açılmazı e, dağınık bir bilgisayarda olmaz. Eğer ki sildiğiniz bir şey varsa, eğer istiyorsanız, belki çok işe yaramaz. Ben de bununla pek fikrim yok ama ben hepsini siliyorum mesela. Böyle siliyorum geri dönüşümdeki şeyleri. Evet arkadaşlar, e, bu videomuz bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Hepinize bay bay.